Herkese merhaba. Kanala hoş geldiniz dostlar. Bugün beraber Boya M bir yaka mikrofonunu inceliyoruz. Ben kendi deneyimlerimi paylaşacağım. Kutu içeriğini göstermek istedim. Mikrofonu zaten bir önceki videoda kullanmıştım. Açıkçası ben laptopta kullandım. Pek hoşuma gitmedi. Çünkü çok dip ses veriyor. Kamerada nasıl olur veya işte telefonda nasıl olur bilmem ama ilk önce kutu içeriğinden şöyle bir kılıf çıkıyor. Deri midir, panzot mudur? Güzel, bunun içine koyup saklayabiliyorsun. Kutunun arkasındaki işte özellikleri burada. Pek yorum yapmak istemiyorum. Pek bir bilgim yok bu konuda. Yanlış bilgi paylaşmak istemem. Bandrolü falan var. Bir de performans ürünü iki yüz T L. Başka kanalları izledim. Çok güzel mikrofon diyenler var. Yani gerçekten güzel kayıt almışlar. Lakin şimdi nasıl kullanıyorlar onu bilemedim. Ben laptopta kullanıyorum. Daha doğrusu laptopta bir kere kullandım. Dip sesi çok fazla. Bir de kullanamadım. Şöyle bir şey var. Laptopta bir tane hoparlör, bir tane de mikrofon çıkışı var. Şimdi mikrofon çıkışına taktığımda mikrofon çalışmıyor. Araştırdım biraz. Eski laptoplarda şöyle bir ses ayrıcı lazımmış. Bu da high-tech. Mikrofon ses ayrıcı diyor. Şöyle takıyoruz mikrofonu. İşte bu diyor kulaklık, bu mikrofon. Şurayı laptopa taktığımda çalışıyor. Pek anlam veremedim. Niye böyle bir şey kullanılıyor? Ama yeni laptoplarda böyle bir sıkıntı yokmuş. Sadece eskilerde. Niye? Çünkü eskiler iki çıkışlı, yeniler tek çıkışlı. Herhalde bu üç buçuk milimetre jack da yeni laptoplara göre, yeni cihazlara göre. Yanında da böyle bir ürün almak şart. Eğer eski bir laptop kullanıyorsanız, iki çıkışı varsa bilginiz olsun. İlk aldığımda çalışmıyor filan, hani boşuna aldık herhalde filan, üzüldüm. Sonra böyle bir şeyle karşılaştım. Kutu içeriğinden büyük jack da çıkıyor. Mikser kullananlar için. İşte nem alıcı filan. Bunu geçelim. Kullanım kılavuzu. İki adet yaka mikrofonu çıkıyor. Yanında da şöyle bir şey vermişler yakaya takmak için.
Çok güzel ses alanlar var. Ama arkadaşlar şimdi masaüstü bilgisayarında kullanıyor olabilir. Veya güzel bir ses kartı kullanıyor olabilir. Mikser kullanıyor olabilir. Ben direkt laptopa taktım. Pek verim alamadım. Dip sesi temizlemek zorunda kaldım. Videonun sonunda da son çektiğim videonun reklamını yaparım. İzlersiniz. Sesi oradan daha iyi duyarsınız. Kararsızım. Bakalım, masaüstü bilgisayarı almayı düşünüyorum. Eğer onda güzel işe yararsa. Ama şöyle bir şey var. Bu kameraya taktığında daha da güzel ses verebilir. Hatta bundan sonraki videoyu ben öyle çekeyim. Şimdi bir tane daha inceleme videosu çekeceğim Steamdeck için. O videoyu da video sonuna ben reklam olarak koyayım. Sağ üstte ve sol üstte bakarsınız. Şunu da göstereyim. Şöyle işte kamerada kullanmak için yukarı. Ondan sonra bilgisayarda kullanmak için şöyle aşağı veya diğer cihazlarda şöyle çeviriyoruz. İçinden bir tane pil çıkıyor. Artıyı eksiği karıştırmadan takalım. Yalnız eski laptopta çok cızırtı verdi. Pek hoşuma gitmedi. Bir dahaki videoda bakalım kameraya bağladığımızda nasıl ses alacağız. Görüşmek üzere.